Arkadaşlar fiilimsilerle ilgili konumuzu anlattık. Şimdi hemen arkasından soru çözümleriyle devam edeceğimi söylemiştim ve başlıyorum. Şimdi ne demiş ilk soruda? Öğrencilerden hangisinin cümlesinde fiilimsi vardır? Evet, Mutlu'yla başlayalım. İşin aslını zamanla anlayacaksınız. Şimdi anlayacaksınız derken arkadaşlar, evet anla fiil köküm var burada fakat yanına gelen acak ecek eki gördüğünüz üzere bir zaman eki. Yani gelecek zaman eki. O halde ben fiilimsilerin zaman eki almadığını bildiğimden dolayı Mutlu'yu eliyorum. Betül ise boş zamanlarında bol bol kitap okurdu cümlesine yer vermiş. Burada zaten sadece okuma fiili var. Fakat onun yanına gelen ar, er ve dı, di zaman ekleri yine burada fiilimsinin varlığından söz ettiremez bana. Betül'ü de eliyorum. Soruyu bu yolla çözemezsiniz derken arkadaşlar çöz fiil kökünden bak çözemezsiniz, çözebilirsiniz kurallı yardımcı eyleminin nedir arkadaşlar? Olumsuzu. Kurallı birleşik fiilinin. O halde ben bunu da eliyorum. Zaten diğerlerinde sor fiil kökülü var fakat yanına gelen u eki burada fiilden isim yapan ek. Şurada ise yolla var, herhangi bir ek yok. Bunları da o yüzden eledim arkadaşlarım. Fakat Burak'ta bu havada dışarı çıkmana izin veremem derken ver fiil kökü var ama verebilirim veremem. Yine burada e, kurallı birleşik fiilin olumsuzu var. Çık fiil kökünün yanında ise çıkmana derken mame isim fiil ekimi yer almış. O halde burada bir fiilimsi vardır diyebilirim. Evet, ikinci sorumda ise sevgili gençler, yukarıda konuşmalarına yer verilen öğrencilerden hangisinin cümlesinde fiilimsi kullanılmamıştır demiş. Levent demiş ki daha fazla konuşma, gözümden düşüyorsun. Şimdi gözümden düşmek e, yükleminde yer alan düş fiil kökündeki yor şimdiki zaman eki burada fiilimsi olmayacağını işaret ediyor bana. Daha fazla konuşma derken de konuş fiil kökünün yanına mame olumsuzluk eki geldiğinden dolayı ben Levent'i eliyorum. Yani burada bir fiilimsi kullanılmamıştır diyoruz. Evet, üçüncü soruda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiili vardır? Yani ad eylem. A seçeneğinde yazdığı mektuplar ona ulaşmadı derken mektup burada isim. Nasıl mektuplar? Yazdığı mektuplar. Yaz fiilin kökünün yanına dık dik sıfat fiili gelmiş. Burada sıfat fiil var. C seçeneğinde onu tanıdıkça daha çok seviyorum derken bakın tanı fiil kökünün yanına dıkça dikçe zarf fiil eki gelmiş. Benden isim fiil soruyordu. Bunu da eledim. Bir sürü anlaşılamaz laf etti derken burada arkadaşlar anla fiil kökünün yanına mazmez sıfat fiili gelmiş. Bunu da el eledim. Fakat B seçeneğinde Fransa'da ülkesini özlemeye başladı derken özle fiil kökünün yanına mame isim fiili gelmiş. O halde ben bunu isim fiil hangisinde vardır dediğine göre B seçeneği olarak kabul edebilirim. Evet, dördüncü soruda ise sevgili gençler, Hangi öğrenci içinde fiilimsi bulunan cümleye örnek vermiştir demiş burada. Ali de ben de sizinle gelme, e, gelmek istiyorum derken gel fiil kökünün yanına makmek isim fiil eki gelmiş. Evet, Ali'de fiilimsi var. Ee, Senem'de var mı? Çevir başını gökyüzüne derken başını gökyüzüne çevir. Evet, burada zaten yok, olduğu gibi kök arkadaşlar. Mine'de ise bu ulus yeni Atatürkler çıkaracaktır. Çık fiil kökünün yanına ar ve acak zaman ekleri gelmiş. O yüzden fiilimsi arayamam. Nilay ise İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı derken dinlemek fiil kökünün yanına yor şimdiki zaman eki gelmiş. O yüzden fiilimsi zaten yer alamaz. Çünkü zaman eki barındırmış. Ama Ali'de ise gelmek istiyorum derken mek isim fiili cümlesinde yer vermiş sevgili gençler. Evet, beşinci soruda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi eki aldığı halde hareket anlamını kaybetmiş bir sözcük kullanılmıştır? Yani arkadaşlar kısacası burada ne var? Kalıplaşmış bir ifade vardır hangisinde demek istiyor. A seçeneğinde bana haber vermeden evden çıkma, ver fiil kökünün yanına madanmeden zarf fiili gelmiş. Ne zaman çıkma? Haber vermeden çıkma. Hatta burada madanmeden anlamı şart anlamı katmış arkadaşlar. Zaman değil. E, patatesleri kızartma işini bana bırak. Patatesleri kızartma işi. Evet, kızart fiil kökünün yanına mame isim fiil eki gelmiş. Burada da hareket anlamını koruyor. Denizli'de ise sana bir şey danışmayı düşünüyorum derken danış fiil kökünden mame isim fiil eki gelmiş. Eğer ya bu otelde hiçbir danışma yok mu deseydi orada kalıplaşmış olabilirdi ama burada bir şey danışmayı düşünüyorum. Aynı şunun gibi danışmaya bir şey danışmayı düşünüyorum gibi ilki kalıplaşmış, ikincisi isim fiil eki almış olandır ve Denizli'de de ikinci şekliyle yer vermiş. Ama Ceyhan'da annem sarmayı çok yapar derken burada sarma kelimesi arkadaşlar bir tür yemek adı taşıdığından dolayı ben bunun kalıplaşmış olduğunu söyleyebilirim. O halde doğru seçeneğimiz C diyoruz. Evet, altıncı sorumuza devam edelim. Cümlelerin hangisinde sıfat fiil eki alan sözcük isimle birlikte kullanılmıştır? Eğer isimle birlikte kullanılmış diyorsa arkadaşlar demek ki diğer seçeneklerde adlaşmış sıfat fiil var. Adlaşmış sıfat fiil olanları eleyeceğim. İsimle beraber kullanılıyorsa onlardan biri demek değildir bu. D seçeneğiyle başlayalım. Sen testini çözmeye başla, yapamadıklarını öğret. Evet, yapamadıkların, yapamadığın sorular, soru kelimesi düşmüş, yapamadıkların derken dıkdik sıfat fiili burada kalarak adlaşmış sıfat fiili olmuştur. Her duyduğuna inanmamalısın derken her duyduğun söze demek istemiş. Söz kelimesi cümlemde yer almamış, yani söz ismi. O halde dıkdik burada adlaşmış sıfat fiil olarak kalmış.
Sınava katılanlar soruların zor olduğunu söyledi derken sınava katılan öğrenciler demek istiyor. Öğrenci burada isim fakat cümlede yerini almamış. O halde burada an sıfat fiili adlaşmış sıfat fiili olarak kalmış. Fakat A seçeneğinde beklediğin mektup gelmiş sonunda derken bakınız mektup isim. Beklediğin mektup derken de şuradaki dıkdik sıfat fiil ve burada isim yani mektup ismi ile beraber kullanılmış. Ama eğer şunu kapatsaydım ve beklediğin gelmiş sonunda deseydi o zaman ne olacaktı? Yine adlaşmış sıfat fiil olacaktı. Bana isimle birlikte kullanılmıştır demiş. O da mektup kelimesi. Yani cevabım A seçeneği arkadaşlar. Yedinci soruda ise yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangisinde acak ecek ötekilerden farklı bir görevde kullanılmış? Yani arkadaşlar ya zaman eki olan, gelecek zaman eki olan acak ecek olacak ya da kalıplaşmış olacak ya da fiilimsi olacak. Yani üçünden biri. Yaşanacak nice güzel gün var daha. Nasıl gün? Yaşanacak nice, nice güzel gün. O halde buradaki acak ecek sıfat fiil. Sana anlatacağım çok şey var derken şey yine burada isim. Gördüğünüz üzere anlatacağım şey derken acak ecek sıfat fiil. Onunla görülecek hesabım var derken hesap burada isim. Nasıl hesap görülecek hesap burada da sıfat fiil. Fakat üçüncü öncüde elbet bu konu sonunda kapanacak. Ben kurallı hale getirdim hemen. Evet, kapanacak derken burada acak ecek eki nedir? Haber kipidir arkadaşlar. Sekizinci soruda ise sıfat fiiller çekim eki alıp isimleşebilir demiş. Cümlelerin hangisinde peki bu açıklamaya uygun bir kullanım yoktur? Düşündüklerini rahatça ifade edebilirsin. Düşündüğün şeyleri adlaşmış. Anlatılanları not ediyorduk hepimiz. Anlatılan sözleri, söz kelimesi düşmüş, adlaşmış. Çalışanları belirlemek için yapıldı bu sınav. Çalışan öğrencileri, öğrenci ismi düşmüş, yine adlaşmış ama C seçeneğinde bitmemiş bir şiirin ilk dizesiydi bu derken şiir burada isim. Nasıl şiir? Bitmemiş şiir, mışmış burada sıfat fiil arkadaşlar. Dokuzuncu soruda ise evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde olumsuz şekilde çekimlenmiş bir fiilimsi vardır? Yani bir fiilimsi olacak ve onun önünde arkadaşlar olumsuzluk eki olacak. Eve varınca beni aramasını söylemiştim. Varmak eyleminin yanına ınca ince gelmiş zarf fiil fakat herhangi bir olumsuzluk ek almamış başka. Aramasını derken ara fiil kökünün yanına mame isim fiil gelmiş, olumsuzluk eki almamış. Aramamasını deseydi olurdu ancak. C seçeneğinde ise bu konuşmadan çıkarılacak çok ders var. Konuş fiil kökünün yanına madan meden gelmiş zarf fiil, olumsuzluk eki yok. Evet, çık ya da çıkar ya da çıkarıl fiil köklerinin yanına çıkarılacak çok ders, acak ecek sıfat fiili gelmiş, olumsuz bir şey yok, ek yok. Denizli'de bana anlatma bu bahaneleri derken zaten burada bu bahaneleri bana anlatma şeklinde ma burada olumsuz eki.
Olumsuzluk eki yani fiilimsiye yer vermemiş bu sefer ama B'de mahallede tanımadığı kimse yoktu derken bakın tanıma fiil kökünün yanına tanımadığı dıkdik sıfat fiilinin önünde ne var arkadaşlar? Olumsuzluk eki var. O halde beraber kullanılan seçeneğimiz B seçeneğimiz. Aşağıdaki sözlerin hangisinde sıfat fiil yoktur? D seçeneğiyle başlayalım. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Minareyi çalan kişi değil mi? An en burada ne oldu? Sıfat fiili oldu. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Can burada isim. Nasıl can? Çıkmadık can. Çık fiil kökünün yanında dık dik fiilimsisi var. Akacak kan damarda durmaz. Kan burada isim. Nasıl kan? Akacak kan. Ak fiil kökünün yanına akmak yani acak ecek sıfat fiili gelmiş. Can çıkmadıkça huy çıkmaz derken can çıkmadıkça derken çık fiil kökünün yanına dıkça dikçe zarf fiil eki gelmiş. Burada dıkça dikçe cümleye şart anlamı katmış aynı zamanda arkadaşlar. Demek ki üçünde sıfat fiil var fakat A'daki zarf fiil. on birinci soru, soruya gelecek olursak aşağıdakilerden hangisinin söylediği cümlede sıfat fiil kullanılmamıştır? Görünmez kaza, kaza isim, nasıl kaza? Görünmez kaza, gör fiil kökünün yanında sıfat fiil eki var mazmez. Yaşanan tatsızlık, tatsızlık burada isim, nasıl tatsızlık? Yaşanan tatsızlık. Yaş isim kök olsa da yanına gelen a ekiyle isimden fiil yapan ek olmuş arkadaşlar. Ve ondan sonra da an sıfat fiil ekini almış. Burada da sıfat fiil var yani. Ülkemizin nice görül, e, görülesi güzellikleri var derken güzellik kelimesi burada isim. Ee, görülesi güzellikleri derken de gör fiil kökünün yanında ası esi sıfat fiili var. Denizli'de ise ben gidince hüzünler bırakırım derken git fiil kökünün yanında ınca ince zarf fiil eki var arkadaşlar. Bu durumda bunu da bu şekilde eliyorum. Diğer üçünde sıfat fiil varken Denizli'de zarf fiil eki var. Ve on ikinci soruda gelecek sözcüğü cümlelerin hangisinde fiilimsi olarak kullanılmıştır? Ya kalıplaşmış olacak ya fiilimsi olacak arkadaşlar ya da acak ecek e, zaman eki olarak karşıma çıkacak. Şimdi A seçeneğinde elbet beklenen güzel günler gelecek şeklinde devrik cümleyi kurallı hale getirirsem buradaki acak ecek nedir arkadaşlar? Birer kip ekidir. Ceyhan'da gelecek gözünü korkutmasın derken gelecek burada isim, yani kalıplaşmış bir isim olarak karşıma çıkmış. Gelecek çünkü bana söz verdi derken de yine burada gelecekteki acak ecek kip yani gelecek zaman eki olarak yer almış. Fakat B'de gelecek yıl her şey daha farklı olacak derken bakınız yıl burada isim. Gel fiil kökünün yanında acak ecek sıfat fiili yer almış. Burada fiilimsi olarak kullanılırken diğer yerlerde farklı anlamlar taşımış arkadaşlar. Ve son sorumuz, cümlelerin hangisinde farklı türde bir fiilimsi kullanılmıştır?
Her seven sevilenin boy aynasıdır. Yani arkadaşlar buradaki enler bakın isimler düştüğünden dolayı adlaşmış sıfat fiil zaten. Sev fiil köklerine gelmişler. Çok bilindik şarkılarını söyledi konserinde. Şarkı isim, bil fiil kökünden bilindik şarkı, dık dik sıfat fiili var burada. D seçeneğinde ise sana anlatacak çok şey var aslında derken anla ve anlat fiilinden şey ismine sorduğumuzda nasıl şey, anlatacak çok şey, acak ecek burada yine sıfat fiil. Fakat Ceyhan'da geçmiş peşimizi bırakmadıkça yüzümüz gülmez derken arkadaşlar burada bırakmadıkça derken bırak fiil kökünün yanına dıkça dikçi eki gelmiş. Yani zarf fiil olarak yer almış ve burada ne anlamı katmış? Şart anlamı katmış. Ee, ve zaten son sorum e, olduğunu söylemiştim. Fakat bunlarla alakalı olarak arkadaşlar tek bir test olarak bırakmayacağım. Soruları düzenli ve sürekli olarak çözeceğim. Takip etmeye devam ediyorsunuz ve sizler de eğer, eğer teknik hatası yapıyorsanız bu teknik hatasından bir an önce ben çözerken anlamış bir şekilde hatalarınızı düzeltiyorsunuz. Bu soruları bu yüzden çözüyoruz. Dediğim gibi üç tane konu anlattık bu zamana kadar. Bu üç konunun arkasından da üçer e, videoluk e, soru çözdüm. Fakat dediğim gibi soru çözümlerini burada bırakmayacağım ve düzenli olarak çözmeye devam edeceğim. Takipte kalıyorsunuz. Hoşça kalın.